İstanbul'un müzelerini gezmeye devam ediyoruz ve bu sefer sizi buram buram tarih ve deniz kokan bir yere götürüyorum. İstanbul Deniz Müzesi'ndeyiz ve şu an yanımda görmüş olduğunuz bu pervane Yavuz Zırhlısı'na, o tarihi Yavuz Zırhlısı'na ait bir pervane. Hazırlanın, Deniz Müzesi'nden içeri gireceğiz ve bunlardan, bu hikayelerden çok göreceğiz. Beşiktaş'ın tam ortasında İstanbul Deniz Müzesi'ndeyiz. Müze girişi burası, oklar, pusulalar burayı gösteriyor. Hadi gelin bu harikulade koleksiyonu gezelim. Savarona yatının kurtarma filikası. Kurtarma filikaları yatlar, tekneler denizde bir kazayla ya da bir talihsizlikle karşılaşıldığında kurtarıcı görevindeler ve işte Mustafa Kemal Atatürk'ün birçok fotoğrafında içerisinde kendisini gördüğümüz o Savarona yatının filikası Deniz Müzesi'nde burada. Gazi Umur Bey, Hızır Hayrettin Barbaros Paşa, Piri Reis, Turgut Reis, Piyale Paşa, Kılıç Ali Paşa. Osmanlı'nın büyük kaptanı deryalarının burada büstleri var. Şöyle bir düşündüm de bir insanın alabileceği en güzel sıfatlardan biri değil mi? Kaptanı derya, yani denizlerin kaptanı.
Yaşayan en eski insanı merak ederiz. Yaşayan en eski ağaçları merak ederiz. Yaşayan en eski kayalar, bitkiler, her şeyi merak ederiz. Beşiktaş'ın ortasında İstanbul Deniz Müzesi'nde yaşayan en eski kadırga bulunuyor ve şu an ben ona yaklaşık 1 metre mesafeden geçiyorum. Büyü gibi bir şey. 400 yaşını aşmış. Dünyada tek. Bir dünya harikası. Eşsiz bir eser bu kadırga. Sultan 4. Mehmet döneminde de kullanıldığı biliniyor bu arada. 24 çifte kayıktan oluşuyor ve her an denize çıkabilirmiş gibi konumlanmış. Gelip görmeniz lazım. Tanzimat dönemiyle birlikte padişah huzurunda yapılan sınav geleneği. Bahriye Mektebi'nin öğrencileri mezuniyet sınavlarına, mezuniyeti elde edebilmek için girecekleri sınavlara padişah huzurunda katılıyorlardı. Çünkü padişahın çocukları, şehzadeler de bu sınavlara giriyordu. Padişah dediğimiz herhalde sizin benim gibi sandalyede oturacak hali yok. İşte onun tahtı.
Ne yaşamışlar be diyeceğiniz salonlardan bir tanesi burası. Yaşayan en eski kadırga, hemen onun yanında boylu boyunca her biri de böyle denize her an çıkabilirmiş gibi hazır vaziyette bekleyen saltanat kayıkları. Nedir efendim saltanat kayığı? Saltanat sürenlerin ve ailelerinin içerisine oturup boğazın bir ucundan diğer ucuna, bir ucundan diğer ucuna seyahat ettikleri. Mesela Topkapı Sarayı'nda canı sıkıldı padişahın ya da hanım sultanların. İniyorlar aşağıya Sirkeci'ye, kayıklar hazır, kayığa biniyor, gidiyor hemen karşıdaki küçük su kasrına. Orada yemeğini yiyor, vaktini geçiriyor, işte koruda iki tur atıyor. Sonra tekrar kayığına binip, saltanat kayığına pardon, binip tekrar evine, ev derken saray, geri dönüyor. Saltanat kayıkları böyle bir imkan sunuyor. Gün içerisinde Boğaz'ın o güzel sularında vakit geçirebiliyorsunuz. Keşke bizim de olsa. Orhaniye Fırkateyni'nin kıç armasıyla baş arması bu salonda sergileniyor. 1865 yılında denize indirilmiş ve armanın üzerinde kartallar, kalkanlar, kılıçlar, mızraklar. Yani bu da bize gösteriyor ki bu bir zırhlı, bu bir savaş gemisi.
Şimdi burası bir zaman tüneli aslında. Duvarlar boyunca yarım maketler görüyorsunuz. Kadırgalar, kalyonlar, zırhlı gemiler, bunların anlatıldığı ve gösterildiği yarım maketler var. Bakalım Osmanlı'dan günümüze neler değişmiş gemicilikte. Bunlar gemi baş figürleri. Gemi baş figürleri asırlar boyunca, çağlar boyunca ilk insanlar denizlere çıkmaya başladığı, gemiler yapmaya başladığı günlerden itibaren gemileri korusun, onları kollasın ve dışarıya da güç mesajları, güç sinyalleri versin diye tam böyle geminin burnunun ucuna, yani pruvasına konan figürler. Tabii ki 20. yüzyılda her güzel şeyden olduğu gibi bu harikulade baş unsurlarından da, sembollerinden de vazgeçilmiş. Milli mücadelenin 100. yılında bir tarihe tanıklık edebilirsiniz. İnebolu kayığı, denk kayığı da deniyor buna aynı zamanda. Karadeniz'e ihtiyaç duyulan mühimmat sevkiyatı İstanbul'dan bu gemilerle, bu kayıklarla İnebolu'ya ulaştırılıyor. İnebolulu marangozların, ustaların bizzat kendi elleriyle yaptıkları kayıklar bunlar. İnebolu'dan elde edilen sevkiyat kağnılarla yaklaşık 350 kilometrelik İstiklal yolu tamamlanarak ihtiyaç duyan yerlere ulaştırılıyor. İstiyorsan dinleyelim tekrar.
Gidiyoruz 1453 yılına. 1453 yılında Haliç'in bir ucundan bir ucuna hani zincir gerilmişti ya Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken gemilerin geçmesini engellemek üzere zincir germişti ya, işte o zincirin bir parçası İstanbul Deniz Müzesi'nin içerisinde bakla deniyor her bir halkasına ve toplamda 400'ün üzerinde bakladan oluşan tonlarca ağırlığında o zincirin bir parçası işte bu. Usturlap 1222-23 yılına ait. Usturlap şu an kullandığımız GPS'lerin olmadığı ya da pusulanın olmadığı zamanlarda güneşin, ayın, yıldızların konumuna göre denizcilerin nereye gideceklerini, rotalarını nasıl belirleyeceklerini gösteren alet. Yani aslında sistem bundan yüzlerce yıl önce kurulmuş. Biz bugün onun değişik değişik hallerini kullanıyoruz. 1222. Barbaros Hayrettin Paşa'nın sancağı. Denizlerde bu sancağı görenler deyim yerindeyse kaçacak yer arıyorlardı. Sancağa şöyle bir baktığınız zaman Saf suresinden bir ayet görüyorsunuz. Kötülüklerden ve nazardan korusun diye Hazreti Fatma'nın elini görüyorsunuz. Zülfikarlı bir kılıç ve sancağın alt tarafında da Hazreti Süleyman'ın mührü var. Korku salmak için Barbaros Hayrettin'in kaptanı derya olarak görev yaptığı süre boyunca bu sancak hep dalgalandı.
Bazı kanaatler vardır ki onların hesap ve mantıkla izahı pek güçtür. Özellikle muharebenin kanlı ve ateşli anlarındaki duyguların doğurduğu kanaatler. Şüphesiz her kanaat ve karar, içinde bulunan durum ve şartları inceleme ve bu incelemelerin sonuçlarını sezme ve değerlendirme sayesinde doğar. Mustafa Kemal Atatürk. Burası Çanakkale Deniz Savaşları'nı anlatan salon. Denizcilik tarihimiz için en önemli zaferlerden bir tanesi. Çanakkale geçilmez denmesinin sebebi. Burada Çanakkale Savaşı'ndan kalan bir takım malzemeler var, parçalar var. Bunun yanı sıra Cemal Tollu'nun Çanakkale Deniz Savaşı'nı anlattığı bir tablo ve hemen arkamda kahraman Nusrat gemisinin ya da Nusret olarak da söyleyebilirsiniz, bordasında yazan isim arması. Eğer denizcilik ve tekstil tarihine meraklıysanız bu salon tam size göre. Çağlar boyunca denizciler ne giymiş, bahriyeliler ne giymiş bu salonda.
Bu bir gemi battı şamandırası, Atılay 1 denizaltısına ait bir şamandıra. Diyor ki bir denizaltı battığında bu şamandıra ortaya çıkar ve üzerinde tek tek adım adım bu şamandırayı bulan kişinin neler yapması gerektiği yazıyor. Atılay burada battı. Filikanı şamandıraya bağla, telefon kapağını aç, sarı kutuyu filikana al, telefonu çıkar ve konuş. Konuşamaz isen kutuyu yerine koy, kapakları güzelce kapa ve en yakın limana haber ver. O panik anında belki de neler yapılabileceğini bir an düşünemezse diye o şamandırayı bulan, bu şamandırayı bulan işte ona adım adım anlatmış. Umarım hiçbir zaman böyle bir gemi battı şamandırası görünmez, ortaya çıkmaz. Ve burada da o şamandıranın birazcık daha modern hali var. İçerisinde telefon da var. Görebiliyorsunuz. Yine benzer talimatlar buraya da yazılmış. Dumlupınar 2 denizaltısına ait bir şamandıra bu da. Müzenin girişinde Savarona yatının kurtarma filikasını görmüştük. Burada ise Atatürk için ayrılmış bu salonda ise Savarona yatının içerisini görüyoruz. İçerisinden eşyalar var. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün yatağı var, bir piyano var, yemek masası ve yemek takımları var. Atatürk'ün denize ve denizciliğe merakını zaten fotoğraflarından biliyoruz. Şefimiz terki hayat etmişlerdir. Bu müzenin belki de en önemli belgesi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını kaybettiği gün doktorları tarafından yazılmış olan ölüm belgesi. Ölüm bedenle ilgili bir şey biliyorsunuz. Fikirler ölmez.
Beşiktaş'ta yapılacaklar listesine mutlaka eklemeniz gerekiyor İstanbul Deniz Müzesi'ni ziyaret etmek. Müzeden önce veya sonra muhakkak arkamdaki Barbaros Hayrettin Paşa'nın, yani namı diğer Kaptanı Derya'nın türbesini, hemen müzenin yanındaki heykelini görmeden gitmeyin.